Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Ark Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dünkü videoda DayZ'de oyun ayarlarımı göstermiştim. Birkaç arkadaşım Ark'ta da göstermemi istedi. Benim ayarlarım bunlar arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz düşükler aslında düşük olmasına gerek yok. Bunları ben ortada oynuyorum normalde ama çekim yaparken Ark bilgisayarı bir süre sonra, yani her geçen dakika birazcık daha yorduğu için ilerleyen zamanlarda kasma oluyor. Çekim yaptığım için düşe düşürdüm. Yoksa orta ayarlarda bütün hepsi orta. Yeryüzü kaplaması, çözünürlük falan yüksekte oldu mu sıkıntı olmadan ortalama 50 FPS falan oynayabiliyorum. Sistem gereksinimi diyorum. Benim donanımım da kanalın hakkında kısmında var. Bir tek orada şey yanlış. Anakart yanlış. Ben o anakart almayı düşünüyordum. Sonradan değiştirdim. Onu unutmuşum, onu yazmışım ama çok sıkıntı değil. Yani anakartı çok takılmayın. İşlemci, ekran kartı falan doğru. Oradan bakabilirsiniz. Bir de oyuna başlamadan önce bir de şundan bahsedeyim. Bugünkü bölüm birazcık geç geliyor. Geç geldi, farkındayım. Herhalde 6-7 gibi falan gelebilecek. Elimde olmayan sebeplerden dolayı oldu arkadaşlar. Özür diliyorum. Ve oyuna giriyorum. Bu arada Türkçe yaptım. Çok isteyen var. Çok Türkçelik bir oyun yok. Bir şey yok bu oyunda ama çok istendiği için yaptım diyorum ve oyunda görüşürüz diyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dair bir yere ismi vermeyi unuttum. Açıkçası en çok söylenen isme bakmayı da unuttum. O yüzden bu bölümden sonraki bölümde ismi koymuş bir şekilde devam ederiz dair bir yere ismimizi. Bu bölüm ankylo evcilleştirmeye gideceğiz. Şurada sola dönüp birazcık ilerlediğimiz zaman ileride vardı. Spino ile gitmeyeceğim çünkü Spino level'ı düşük. Orası da biraz tehlikeliydi. T-Rex'ler, T-Rex'ler bayağı çok raptorlar. Hani Spino'yu kaybetmek istemiyorum. T-Rex'i kaybetmeyi zaten seviyesi yüksek. Bu arada haritada değişiklikler olmuştu. Redwood ormanı eklediler sanırım oyuna. Yani haritada sıfırdan güncelledikleri için evin yanında taşlar maçlar olmuş. Bayağı bir şey gelmiş. Onları temizleriz, sıkıntı değil. Biz şimdi gidelim ankylomuzun peşine düşelim. Tabii eğer harita güncellemesinden sonra ormanlar oradan yok olmadıysa. Bölüm biraz geç kaldığı için ve şu an size yetiştirmeye çalıştığım için eğer her istediğimi yapamazsam bile birazcık dolandıktan sonra bugünkü bölümü kısa kesmek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Dediğim gibi elimde olmayan sebeplerden dolayı kusuruma bakmayın. Bu bölümü beni affedin. Aslında şu Raptor'u evcilleştirsek bir Raptor'umuz yok ya. Neyse şimdi evcilleştirmeyeceğim. Staminamız birazcık çabuk bitiyor. Sıkıntı. Raptor saldıracak mı bana? Galiba saldırmayacak. Zaten ben olsam ben de T-Rex'e saldırmam. Saldıracağım mı? Yok, saldırmayacak. Saldırmaması daha iyi. Buralarda kalırsa ben onu en azından hiçbir şey olmasa dönüşte evcilleştiririm.
Spino'yu da burada evcilleştirmiştik. Buralarda ankylo da vardı. Bir önceki bölümde. Umarım ankylolar duruyordur. Ve hemen sağ taraf. Tabii harita yenilendiği için birazcık kasacak. Ona yapacak bir şey yok. Şu sağ tarafta vardı mesela ama şu an göremiyorum. Daha da ilerleyeceğiz. Bakalım şansımıza belki bulamayacağız hiç. Sen neyden kaçıyorsun ya? Dilo'dan mı kaçıyorsun? Ama çok Dilo var ha. Dur hallederiz. Yunus mu? Burada sinekler, böcekler. Ya hiç de sevmiyorum sizi ya. Ama sıkışmışsınız sanki siz. Ölüp gittiler. Şuradaydı işte ya. Buralar hep ankylo doluydu. Bana taş toplayan bir dinozor lazım. Çünkü eve başlamam lazım artık. İlerideki ankylo mu değil. Trike. Neyse birazcık şöyle bir ilerleyelim bakalım. Albino T-Rex. Eyvah eyvah. Kesin onun yanında da şey vardır. Ankylo vardır. Ha, şurada iki tane T-Rex var. Sıkıntı. Aslında Albino T-Rex çok istiyorum ama şu an o ankiloları öldürüyor. Ankylo var orada. Koş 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 koş. O ankiloya dalma. O ankiloya dalma. Buna dalma lan. Öldürdü ankiloyu ya. Siz benim başıma bela mısınız ya? Ne var? Seviye 4'sün zaten. Neyin artistliği bu? Seni de mi öldüreceğiz? Albino öldürmek istemezdim ama kusura bakma. Şu an albino lazım değil arkadaşlar. Bu burada spawn oluyorsa bir şekilde biz buluruz demektir bunu. Ya 3 tane ankylo varmış burada ya. Neyse şuna seviyesini vereyim. Hasar vermeye devam. Bence burada bu ankylo varsa şurada ilerlerde daha fazla ankylo bulabiliriz. 3 tane vardı ya. Sen ne yapıyorsun benim altımda? İlla kendini öldüreceksin ya. Aha ankylo. Vallahi da billahi da ankylo var orada.
Şimdi şöyle yapacağız. Karşıdaki ankylo değilmiş, tamam. Bu sefer de Raptor dalıyor ya. Neyse ankylo bence onu alır. Alamazsa da yardım ederiz. Dur. T-Rex'i götürmeyelim. T-Rex hepsini öldürüyor. Sen ne dalmıyorsun sen bana, tamam. Şöyle yapalım. Kaçıncı seviye bu? 10. seviye bu. 4 okta falan bayılır bu. İyi. 3. Birazcık daha gel. 4. Kaçmaya başladığına göre bayılacak. Ve bayıldı. Tabii canım. En lazım olan şey yine sinekti çünkü bana. Başka ne gelir ki? Güzel kardeşim. Sonra ben öldürünce öldürdü oluyor. Sen T-Rex gel. Gel gel. Onun üstünde bir sürü majoberi vardı. Onun üstüne koyalım. Çabuk ayılıyor musun? Çabuk ayılmıyorsun da. Tamam dur dur dur. <clears throat> Oğlum yeme lan. Ankylo'yu mu yiyordu o? Bak. Umarım öldürmedin. Adamı hasta etme. Öldürmedin değil mi? İyi, öldürmemiş. Niye daldı Ankylo'ya ya? Ankylo'ya mı daldı? Ondan anlamadım. Belki sineklere mineklere dalmıştır. Bunların hepsini alalım. Ankylomuzun üzerine koyalım. Bu ankylo gerçekten çok aşırı lazım. Çünkü dediğim gibi o bir bölüm daha, kaç bölüm oldu hatırlamıyorum. Galiba 4-5 bölüm falan oldu. Size kendi evimin olduğu yer hariç iki yer daha göstermiştim. İlkine karar verdik. Hani yorumlarda en çok o oldu. Benim aklıma yatan da en çok orasıydı. Oraya bayağı büyük, oldukça büyük bir base yapmayı planlıyorum. Ankylo'nun saddle'ını üstümüzde mi yapıyorduk? Yok, o zaman Smith'de yapıyor da olabiliriz ya da belki şey. Ankylo saddle'ını açmış mıyım ona bakalım. Raptor, böcek savar falan bunlar. Böcek savardan çok yapmam gerekecek galiba. Ankylo'yu göremiyorum şu an henüz. Terör kuşu. Tekçe, kürk çizmeler falan bunlar değil.
Karbonimiz falan da değil. Şu balistalardan yapsak mı ya? Neyse yeni evimize yaparız. Güzel bir korunma olur. Gerçi gerek kalmaz. Ben zaten hayvan gibi dinozorları evcilleştiriyorum ama. Ankylo'nun saddle'ı mı açılmamış ya? Ankylo açmamışım. Açtım. Sadece Smithy'de yapılıyormuş. Ona gider bakarız. Sen galiba bayağı bir şey yiyeceksin ya. Bundan da mı evcilleştirsek ya? Dokununca dalıyor dediler bana. Şey gibi. Goril gibi evcilleşiyormuş da bu yeni çıktı. Çok da işe yarar bir hayvan. Büyük ihtimalle çok geç tame oluyordur. Bir yerden saçma bir dodo sesi var ya. Uuu, karşıda goril var. Şurada Dilo <clears throat> Paçi miydi? Böyle bir şey dalmış, o da onu kovalıyor. Öldürdü hatta. Bak kuyruğu değiyor. Şimdi bizi dalmayacaksın değil mi? Tamam tamam, sakin. Sakin oğlum lan, sakin. Aldım ben, tamam sakin. Adam katil, yapacak bir şey yok. 100 çürümüş et var. Daha fazla da vardır. 161 çürümüş etim var. Bunlardan güzel spawn oluyor. Ben bunlardan bir tane bir ver bakayım ne olacak. Dokunduk mu? Dokunduk olarak algıladım mı? Bu hayatta evcilleşmez. Bu video da hayatta evcilleşmez. Yani sen bana dalıyorsun. Halbuki dokunmamıştım da. <clears throat> Birazcık geri gidelim. Gel gel birazcık uzaklaş. Yanlışlıkla Ankylo'yu öldürmeyelim. Gel gel. Bu birazcık zor ölüyor yalnız. Bunun canı da yüksek. Bronto'dan daha zor öldürüyorum ben bunu mesela. Eh be abicim ya. Eh be abicim. Koskoca T-Rex de geri ittiriyor ha. Neyse ölecek. Ankylo'dan uzaktır. O kuyruğu falan sallamak yok. Lan karşıda Raptor'la Carno da var ha. Ne oldu? Bir bibik. Ne işte. Siz artistlikli seni buraya kadar.
Şuradan ya. Şu Carno ile Raptor sıkışmışken benim onları da almam lazım ya. Hani Raptor olmasa bile şu Carno'yu alalım. Heh, tamam dön bana. Sen nasıl çıktın oradan ya? Ve niye? Ha çıkmamış, o başkaymış. Pardon. Ha burada bir tane daha. Açlıktan ölüyormuşum. 5, 6 tamam. Artık açlıktan ölmüyor. Bize susuzluktan da ölüyormuşum. Hey yarabbim. Niye takıldın öyle? Suyumuzu da aldık. Carno kardeş. Bir zahmet be. Oğlum yatsana. Heh. Sen de lütfen. Üçüncü okta bayılır bu bence. Hatta kafasına vurmayalım. Raptor çabuk ölüyor. Güzel. Dur lan benim etler şeyde. Direks'te. Gel gel. Tamam dur. Kaldır olur. Koşmaya gerek yok. Etleri yetiştirebilirsem. Sakin ol. Sakin ol. 24. seviye Carno. Güzel. 20 tane de koy. Şu yetişirse yetişmedi. Var mı burada başka büyük bir şey de alalım? İleride bir raptor falan daha var da. Ben sende Timing'den görmemiş olabilir miyim? Olamam. Bunu da koyalım. <clears throat> Ben zaten evcilleşeceğim gibi. Ama şey oldu, sıkıntısı oldu. Hemen gamayı açalım. Gama 4. Birazcık renkler soluk gelebilir. Çok fazla yapacak bir şey yok. Yine bana kompi de alacak değil mi? Kompinin sesini duydum da kendi yok. Aa bak karşıda stego var. Açıksan şunu yesen de şunlar bir bozulmasa. Ha ikisini birden yer o, tamam. Bu ikisi bayağı kaldırır bunu. Tahminimce. Sana narkotik vermeye gerek var mı ya? Yalnız Ankylo'ya gidip bakmam lazım. Hatta üstüne ben 10 tane falan alayım. Narkotik.
Sen dur burada. Ankylo da çok uzaktaymış ya. Ankylo'ya bakalım. O kadar çabuk ayılmaz herhalde ama önlemimizi alalım. Gidip bir bakalım. Yalnız dönersem bu şekilde eve Ankylo, Raptor ve Carno 3 tane bayağı güzel dinozorla eve döneceğiz. Yani aslında çok panik olacak bir şey yok. Ama bir 5 tane yedirilebilir. Bunları alayım. Yine sizle artarken daha çabuk acıkır, daha çabuk evcilleşir falan filan derken aslında T-Rex'i burada bırakmak lazım ya. Carno ile Raptor ölse sıkıntı değil ama Ankylo'nun ölmemesi lazım. Bir sen eksiktin ya, gel. Sen de gel. Ne oldu? Bibibikler. Orada bir tane stego var. Ben onları alayım. Oradan Primate'leri alırız da goril kardeş. Ben sana bulaşmıyorum, sen de bana bulaşma. Aman. Stegolar yaklaşmış bile, bunlara mecbur da alınacak. Önce şunlara bir bakalım. Bu biraz uzun sürecek gibi. Raptor tahminimce kalkmak üzeredir. Ben sana bir tane yedireyim. Aklım kalmasın. Stego'dan şimdi zaten Primate alınca bir tane Raptor'a veririm. Diğer Stego arkadaşını öldürüyor. Niye gelmiyor? Bir tane mi çıktı çıka çıka? Bir sürü balık var. Balıklar işe yaramıyor galiba. Çiğ lezzetli et. İki tane çıktı toplam ya. Çok canı gidiyor senin de şundan atlayınca. Bir, iki, iki tane lezzetli etimizi de aldık. Birini Raptor'a, diğerini Carno'ya. Yemiyor, yediri gidiyor. Bu bir de çiğ lezzetli et yemesine rağmen böyle yavaş. Vallahi bununla birazcık sıkıntı yaşayacağız galiba. Ben sana bir 20'lik daha koyayım. 20'lik ver. Hatta bir 20'lik daha ver ya. Bunu birazcık daha hızlı acıktırmaya gerek yok. Zaten yiyecek. O zaman ayağa bile kalkabilir bu. 12. seviye erkek raptor. İyi, tam ayağa kalkmadı ama bayağı doldurduk. 20'şer tane verelim.
Yardım. Ya illa uğraştıracağız beni ya. Katilcim bir zahmet şu arkadaşı alırsak. Çok teşekkürler. Onu da ye. Tamam sakin. Huu, huu. Ben senden bir 20'lik daha alacağım. Yanlışlıkla sana da vurmuşuz. Uuu. Orada dişi sallarken buna da sallamış. Yine en azından öldürmemiş. Carno'yu zaten öldürmek o kadar kolay değil. Ben sana daha ne kadar yemek vereceğim acaba? Buna da 5 tane yedirelim ya. Yalnız mızrak da yok. Bana biri dalarsa biraz savunmasız kalıyorum şu an. Orada bir ankylo daha mı var? Vallahi bir ankylo daha var şurada şeylerin arkasında. Stego var. Başka stegolar varsa şurada. Çiğ et lazım. Yani o lezzetli çiğ etten lazım. Bunları daha çabuk kaldırabilmek için. Ben şu gorili alayım. Ben çünkü biliyorum bu goril bana öyle ya da böyle bir şekilde sıkıntı yaratacak yani. Arada Oviraptor da gitti. Bir daha seviye atladı. Hareket hızlı değil de ben hasara vermeye devam edeceğim. Hayvan gibi güçlü olursa bu en azından bir tanesi çılgın atsın. Buradaki balıklara bak ya. Tekte de ölmedi ha. Ne öldürdüm ben? Sabertooth salmon. Aa bir dakika bunlardan... Bu Sabertooth salmonlardan bir şey çıkıyordu ya. Bir şey vardı yani. Bunları öldürmesek mi acaba ya? Raptor'u da alalım. Bu da bana dalacak. Biliyorum yani. Gel. Birazcık etler atmam lazım yalnız. Çok ağır olduk. Yani et sıkıntım yok zaten. O yüzden rahatlıkla atabilirim. 200 tane şey at. Neyse toplamak o da sıkıntı değil. Yerden bulamayacağım şimdi. Çok et attım ya.
Benim ağırlığım da var. Onu da alıyor biliyorum da. Hani bu kadar eti ne yapacağız zaten? Hala bak. Şu balık etlerini direkt at zaten. Hiç istemiyorum. Tam bu kadar da yeter. Daha da atmayalım. Yani şöyle bir şey oldu. Ben bayağıdır ankyloya bakmıyorum. Sıkıntı. Ciddi ciddi dalıyorlar ya. İki ısırık ya. Hani bu kadar iki ısırık. Sen kal burada çocuk. Hemen şu ankyloya bakalım. Hatta kesin lazımdır. Bayıltıcı. He, Raptor. Rap koy gitsin ya. Hiç uğraşamayacağım. Senin ismin neydi? Ama şuna şey. Canını tamamlayalım. Bak bak eti yiyişe bak. Bunu da ye. Of. Öldürsün ya. Sıkıntı değil. İstemiyorum ben. Dilo'yu ne yapacağım şimdi? Bir 20'lik alayım kardeş. Canını fulluyorum ki hani bir şey saldırır, bir şey saldırır falan. En azından dayanabilsin. Zaten çabuk öldürüyorum ben raptorları da. Buradan kurtaralım hatta. Beni takip etme. Gerek yok. Hadi. Raptor nereye gitti? Hayda. Şu mu benim raptor? Uçtu gitti çünkü. Şu değil mi? Kesin benim raptor şu. Hey Allah'ım ya. Umarım Carno'ya da aynı şey ol. Carno ayağa kalkmadan ben etrafındakileri temizleyeyim. Carno'ya vurmaya, tutmamaya çalışarak. Carno da uçup gitmesin. Ben ne ara açlıktan ölüyorum yine ya. Başka takılabileceğim bir şey var mı? Yok. Şu raptor benim büyük ihtimalle. Hey Allah'ım. Ağaca takılmış uçtu gitti hayvan. T-Rex. Bakın ne oluyor. T-Rex orada benim ankyloyu yiyor şu an. Evet, orada bırakmam lazımdı. Gitti güzelim. Ankylomuz gitti. 10 tane falan da narkotik harcamıştım.
Yapacak bir şey yok. Yedi yani. Ben neyse başka ankylo bulurum. Bu bölümü yavaş yavaş burada sonlandıralım arkadaşlar. Çok bir şey yapamadım gibi ama en azından birazcık aksiyona girdik. Diğer bölümün başında elimizde bir karnomuz olacak. Ben onun saddle'ına da bakarım. Yapılabiliyor olursa evimize carno ile döneriz. Carno birazcık hızlı koşuyor çünkü güzel. Yani T-Rex varken kimse ilgilenmez Carno'yla da. En azından yapmam gerekenleri yaptığımı düşünüyorum. Ulan T-Rex pislik, iğrenç T-Rex, ankylo hala orada şeylere saldırıyor. Neyse arkadaşlar, umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır. Tekrar söylüyorum, bugünkü bölüm birazcık kısa ve geç kaldı ama benim elimde olmayan sebeplerden dolayı kusuruma bakmayın. Bir sonraki bölümü birazcık daha uzun tutmaya çalışırım. Hatamı telafi etmeye çalışırım. Umarım izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.